Merhaba değerli Genç Hayat izleyicileri. Bu hafta Bilimi Eve Getirdik programında Pangaltı Evrim Atölyesi yürütücülerinden Kaan Biçici ile birlikteyiz. Hoş geldin Kaan.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen de iyisin umarım Amaç.
İyiyim ben de. Bu hafta Bilimi Eve Getirdik programında odağımıza üniversiteleri aldık. Üniversitelerin tarihsel gelişiminden ele alarak günümüze kadar nasıl bir evrilme gerçekleştirdiğini Kaan'la birlikte konuşacağız. Yani şimdi öncelikle şöyle bir bakış açısıyla bakacak olursak Kaan,
Hı hı,
Bologna Üniversitesi, Oxford Üniversitesi, Cambridge gibi köklü üniversitelerin özellikle Orta Çağ dönemlerinde kurulduğunu, buralarda bilime dair çalışmaların yapıldığını biliyoruz.
hı hı,
Ama biraz daha modern bilimden sonrasını ele almak istersek eğer, modern bilimin üniversitelerde gelişimi nasıl olmuştur? Bu süre zarfında 1000 yılından 1600 yılına kadar üniversitelerde bilimin çok büyük bir gelişim göstermediğini biliyoruz ama modern bilimle birlikte bambaşka bir boyuta ulaştığını yine biliyoruz.
hı hı.
Bunu bir de senden dinleyelim.
Zaten sen aslında açılışta da söylemiş oldun. Özellikle Orta Çağ'dan sonra modern bilimin de gelişimiyle beraber üniversitelere yavaş yavaş girdiğini görüyoruz aslında bilim üretiminin. Yani özellikle sanayi devriminden sonra kapitalizmle beraber aslında modern bilimin ortaya çıktığını zaten önceki videolarda da değinmiştik. Tabii öncesinde aslında bilim üretimi çeşitli atölyelerde veya işte üst sınıftan insanların günlük uğraşları şeklinde yapılan, merak şeklinde yapılan uğraşlarken kapitalizmle beraber aslında sanayinin daha çok içine dahil olduğu teknik kısmıyla beraber bilimsel gelişmenin ortaya çıktığını görmeye başlıyoruz. İşte 19. yüzyılda kraliyet topluluklarında veya işte daha böyle üst sınıftan insanların özel laboratuvarlarında bilimsel gelişmenin olduğunu görüyoruz. İşte buna birkaç örnek belki verebiliriz. İşte Darwin diyebiliriz, Edison diyebiliriz. Bu insanların aslında özel laboratuvarlarında yürüttükleri çalışmalar şeklindeyken daha sonraları aslında kapitalist sistemin ihtiyaç duymasıyla beraber, teknik ihtiyaç duymasıyla beraber modern bilim de aslında daha çok bilim üretimi de üniversitelere dahil olmaya başlıyor. Yani kapitalizmde özellikle görüyoruz ki işte devlet destekli ve şirketlerin özellikle çalışma yürüttüğünü görüyoruz. Burada da aslında bilim insanının rolünün biraz daha değiştiği bir durum olmaya başlıyor. Daha öncesinde bilim insanı dediğimiz gibi işte üst sınıftan böyle kendi uğraşlarıyla bir şey yaparken artık bir bilim işçisi rolüne bürünmeye başlıyor ve burada aslında patronla arasında bir ilişki gelişmeye başlıyor. Burada şirket sahibinin bilim insanını altına çalıştırdığı işte çeşitli konularda bilgi üretiminde maaşla çalıştırdığı birisiyken işte bilim insanı da burada patronun altında maaşla çalışan aslında olaylara çok da müdahale edemeyen bir işçi rolünde olmuş oluyor. Burada tabii ki bilim insanı da o bilimsel gelişmenin veya bilimsel üretimin nerede kullanılacağını pek de karar veremiyor. Hatta hiç karar veremiyor nerede kullanılacağını.
Hı hı.
Tabii burada da aslında kapitalist üretim ilişkilerinden bağımsız bir şey değil tabii ki bilimde. Bazen böyle algılanabiliyor ama işte nasıl kapitalizmde işte bir malın nasıl üretildiği, nasıl dağıtıldığını, nasıl bölüşüldüğünü, nasıl planlandığını belirliyorsa bilimde de böyle bir durum var. Bilim de bu kapitalist üretim ilişkileri altında üretildiği için o bilimsel üretim süreci nasıl dağıtılacağını da, nasıl planlanacağını da, nasıl bölüşüleceğini de aslında bu kapitalistler belirlemiş oluyor. Baktığımız zaman da özellikle 20. yüzyılın başlarında da savaşlara doğru da bilimsel üretim devam etmiş oluyor ama savaşlara geldiğimiz zaman da özellikle savaş döneminde bilimsel araştırmaların daha çok savaş sanayisine yöneldiği bir durum olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu kapitalist üretim sürecinde de özellikle kısa vadeli araştırmalar tercih ediliyor. Yani uzun vadeli pek de araştırma yapılmıyor. Ya da baktığımız zaman da özellikle uygulama bilimler çok daha yatırım gerektirmesine, çok daha sermaye gerektirmesine rağmen uygulamalı bilimlere daha çok yatırım yapıldığını görüyoruz. Bunu günümüz açısından da söyleyebiliriz. Yani temel bilimlerin önemsiz olduğu bir, önemsiz demeyelim de ikinci plana atıldığı bir durumda olduğunu görüyoruz. Temel bilime ihtiyaç duyulma da uygulama bilimlerde aslında teknik anlamda takılan yerlerde dönüldüğü bir durum var. Bugün açısından mesela Türkiye'de de genelde şu tartışılır liseli, üniversiteli öğrenciler arasında işte mühendislikler temel bilimlerden işte daha yüksek puanlıdır veya öğrenciler daha çok tercih eder. Aslında öğrencilerin tercih ettiği değil, sermayedarların, şirketlerin tercih ettiği kişiler olmuş oluyor. Burada teknik bilgiyi daha çok ihtiyaç duydukları için o anlamda daha çok iş imkanı olmuş oluyor. Tabii burada üniversiteleri de daha sonrası açısından, savaş sonrası açısından yorumlamak kapitalizmde bilim üretiminin nasıl olduğunu daha da iyi olacaktır anlaşılmasında.
Yani senin de en başından söz ettiğin gibi özellikle 17. yüzyılda ya da biraz daha geriye gidersek 16. yüzyılda bireysel olarak gelişen bilim, yani şahısların bireysel olarak kendi laboratuvarlarında, kendi evlerinde yürütmeye çalıştıkları bilimin modern bilimle beraber üniversitelere entegre olması ve sanayinin gelişmesiyle birlikte aslında bir bakıma üretimin bilime ihtiyaç duymasıyla birlikte belli bir noktaya evriliyor.
Hı hı.
Peki Sıradaki sorumuzu şu şekilde soracak olursak eğer, bu aşamadan sonra bilimsel bilginin üretiminde üniversitelerin yeri ne oluyor?
Burada bilimsel bilginin üretiminde üniversitenin yeri aslında daha kritik bir noktaya oturmuş oluyor. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında bunu daha çok görüyoruz. Yani şöyle ki burada tabii bu bilimsel bilgi veya o bilimsel üretim süreci aslında meta üretim sürecine dönüşüyor. Meta üretim sürecinde de yarar ve aslında kullanış gözetilmiyor. Sadece kar odaklı bir anlayış olduğunu görüyoruz. Burada zamanla bilim üretim sürecinin de kapitalistleştiğini, aslında bu kapitalistleşmeyle beraber de parçalanan bir bilimsel emek süreci olduğunu da görüyoruz. Buralarda daha çok işte üniversiteler içerisinde olan laboratuvarlarda şirketlerin fonladığı veya işte burada devletin çeşitli kurumlarının fonladığı, kurumların başında da aslında bilimle hiç alakası olmayan bürokratların olduğunu biliyoruz. Burada o bürokratlar da aslında işte bu bilimsel araştırmaları da aslında şirketlerin isteklerine göre, yani şirketlerin istekleri de şöyle olmuş oluyor. Bir bilimsel bilginin veya bilimsel üretimin değeri o ne kadar kar getirecekse o kadar değerlidir gibi bir anlayışa götürmüş oluyor. Üniversitelerde de böyle bir üretim olmaya başlıyor. Tabii burada üniversitelerin değişimine de bakmak gerekiyor. Özellikle işte 1970 sonrası krizle beraber işte sermayenin akıtılacağı yeni yollar ve ihtiyaçlar olmaya başlıyor. Bu da tabii ki nitelikli bir emek gücü ihtiyacı doğuruyor. Bu nitelikli emek gücünü karşılayacağı yerde aslında üniversiteler olmuş oluyor. Tabii bu üniversitelerde bir değişime götürüyor. Üniversitelerde aslında biz öğretim ve araştırma gibi iki değişik durum görürken, yani işte bir eğitim ve araştırma durumu görürken bu ikisinin aslında ortaklaştığı durumlar da var tabii ki, ama işte eğitimde daha çok bugün açısından genel işsizliği de yaratan insanların eğitildiği durumu görürken araştırma kısmında aslında bugün açısından bilimsel üretimin olduğu üniversite kısmından şeklinde bahsedebiliriz. Bu bilimsel araştırma sürecinde de tabii ki bu işte sadece oradaki akademisyenlerin, yani akademideki insanların ya da öğrencilerin değil, direkt şirketlerin de dahil olduğu bir durum var. Ve burada da şirketlerin fonladığı veya devletin destek sağladığı işte yeni ihtiyaçlar adında olan kısımda aslında bu sermayenin isteğine göre şekillenmiş oluyor. Üniversitelerin burada böyle bir önemli kısmı var. Tabii ki burada sadece araştırma kısmının özelleştiği veya meta haline geldiğini söylemek yetmez. Eğitim de aslında meta haline gelmiş oluyor.
Direkt işte kredilerin satılması, işte sertifikaların ortaya çıkması veya işte bu denklik düzeyleri gibi durumların ortaya çıkması. Yani uluslararasılaştırma aslında bilimin üretim sürecini. Bunlar da genel anlamda eğitim ve araştırma kısmında genel anlamda özelleştirdiğini söyleyebiliriz.
Buradan sonrasına biraz da günümüze bakacak olursak eğer, özellikle hem Türkiye özelinde hem dünya genelinde şu soruyla devam etmek istiyorum ben. Üniversitelerin günümüzdeki durumu nedir? Özellikle özelleşen eğitim piyasası genelinde.
Yani şöyle ki günümüze bakmak açısından belki 90'lar sonrasını burada direkt alabiliriz. Çünkü neoliberal politikalarla beraber aslında bu Ar-Ge araştırmalarının ortaya çıktığı uluslararası şirketlerin bir anda Ar-Ge'ye yöneldiği bir durumdan bahsedebiliriz. Burada tabii ki Türkiye'de çeşitli örnekleri verilebilir. İşte üniversitelerde işte teknokentlerin kurulması, çeşitli birimlerin kurulması, bunun üzerinden Ar-Ge'lerin yani araştırma geliştirme bilimlerinin oluşturulması günümüzde de devam etmiş oluyor. Yani bu kapitalistleşmesi durumu bilimsel üretim sürecinin devam ediyor. Yani daha çok bilim insanının daha çok bilim işçisi rolüne saplanıp kaldı ve bu bilimsel üretim sürecinin de aslında yabancılaştığı bir durumdan bahsediyoruz. Çünkü baktığımız zaman işte bilimi merak kısmıyla falan yorumluyoruz ama bilim insanı açısından bugün böyle bir durumdan pek de söz edemiyoruz. Yani modern zamanlardaki Charlie Chaplin gibi yani civata sıkan bir bilim insanı gibi olmuş oluyor. Önüne verilen veya işte çeşitli fon alması daha olası olan projelere yöneldiği bir durumdan da bahsediyoruz. Tabii ki bu nitelikli emek gücünün yaratılması da aslında bu Ar-Ge'lerin de temel mekanları olarak üniversitelerin olmasında getirmiş oluyor. Tabii ki bu üniversitede yapılan çalışmanın niteliğini de aslında tarihsel ve ekonomik olduğunu görüyoruz daha büyük ölçüde. Bugün açısından da baktığımızda üniversitelerde özellikle üretilen bilime bu bilimsel üretim süreci daha çok şirketlerin fonladığı ya da daha çok kar getirecek işlerin fonlandığı, yani araştırma geliştirme kısmında geliştirme kısmına satılacak metanın üretilmesi kısmına daha çok odaklandığını görüyoruz. Yani temel bilimler hani en başta da söylediğimiz gibi bir tık geride bırakıldığı bir durum var. Tabii şöyle bir gerçek de var. Yani bugün açısından tartışılıyor ama ya tartışılmıyor daha doğrusu. Yani bilimin gerçekte ne amaçla kullanılacağı veya bugün açısından ne amaçla kullanıldığını tartışmak aslında felsefi bir tartışma değil. Daha çok toplumsal, ekonomik, siyasal bir tartışma.
Hı hı.
Bugün açısından üniversiteli, liseli gençlerin bilime daha çok ilgi duyduğunu söyleyebiliriz. Haliyle yani burada şöyle bir durum da var tabii ki. Yani çevremizde daha çok bilimsel araçları görmemiz, daha çok ihtiyaçların artması haliyle meslek dışındaki veya üniversitede bilim eğitimi görmeyen öğrencilerin de aslında ilgisini yönlendirmiş durumda ama bu aynı zamanda bu süreçlerin de çok anlaşılmadığı bir duruma da götürüyor. Yani bilim sanki kendinden menkul bir kurtarıcıymış gibi algılanıyor gençler tarafından ama bilimi iyi veya kötü yapan durumlar kendisine ilişkin durumlar değil aslında. O dönemin toplumsal ve toplumsal, siyasal, ekonomik şartlarına göre aslında o sıfatları kazandığını görüyoruz. Yani bilim de tabii ki mevcut toplumsal düzene bağlı ve aslında yani kadroların esas olarak da aynı kesimlerden oluyor ve aslında egemen sınıfın görüşlerini taşıdığını görüyoruz. Yani baktığımız zaman da işte kapitalizmle beraber bilime çeşitli şeyler atfediliyor. Bilimi çok geliştirdiği söyleniyor ama bu bilimsel gelişme işte işsizliğe çare olacağı söylenirken daha çok işsizlik yaratıyor. Yoksulluğa, açlığa çare olması gerekir. Yani yoksulluğa, açsızlığa çözüm bulması gerekirken bunları daha çok derinleştirdiğini görüyoruz. Tabii ki bunlardan kurtulması için de veya işte bilim ve bilim insanının özgürleşmesi için de aslında insanın özgürleşmesi için söylediğimiz şeyi söylüyoruz. Bu üretim sürecinin daha doğrusu değişmesi gerekiyor. Bu üretim sürecinin getirdiği ve bu kar güdüsünün getirdiği anlayış yüzünden aslında bilimsel gelişme tamamen egemen sınıfın görüşleri üzerinden şekilleniyor. Bugün açısından bilimsel gelişmenin toplumsal tarafının daha çok öne çıkarılması için de bu üretim ilişkilerinin ve bu sürecin değiştirilmesi gerekiyor.
Yani aslında baktığımız zaman günümüzde üniversitelerin bile üretim sermaye ilişkisiyle iç içe olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Evet.
Bunun senin de dediğin gibi sistem değişikliğiyle yeniden güncellenmesi şart bir noktada. Benim sorularım bu kadar. Eğer senin eklemek istediğin bir şey varsa
Ya yok, teşekkür ederim.
o zaman çok çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Sevgili Genç Hayat izleyicileri, bu hafta da Bilimi Eve Getirdik programının sonuna geldik. Gelecek hafta tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler dileriz.